Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Şimdi altın ve gümüşle devam ediyoruz analizlere. Dün e, gerek Putin'den gelen açıklamalar, gerek NATO toplantısı sonrası e, gelen yeni yaptırımlar, yaptırımların çeşitlenmesiyle şu e, altın ve gümüşteki yükselişi yaşadık. Fakat bu tür yükselişler beni hep korkutan yükselişlerdir. Çünkü söylemlerle giden altın ve gümüş aynı şekilde tam tersi söylemlerle de e, satışlarla karşılaşabilir. Dolayısıyla çok güvendiğim hareketler değildir bu tür yükselişler. Bakın burada gene savaş sürecinde savaşın başlamasıyla bir yükseliş yaşamıştık. Aynı gün içerisinde tüm bu yükselişi geri verdiğimiz bir düşüş süreci yaşandı. Dolayısıyla ekonomi temelli olmadığı takdirde bu yükselişler çok güvendiğim yükselişler değildir. O yüzden çok dikkat etmek gerekir. Yukarıda bin dokuz yüz yetmiş dört direncimiz kırılmadığı sürece ben hala burada yatay bant içinde hareket ettiğimizi düşünürüm. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dördün üstünde kalıcılık gördüğümüz takdirde yükselişin devamı gelebilir. Dün de şurada bakın kırmızı ile belirlediğimiz geçmişten gelen bir direnç bölgemiz vardı. Tam o bölgenin direncinden bin dokuz yüz altmış beşten dönüşlerle karşılaştık. Şu an aslında burada bir flama veya bayrak formasyonu da diyebileceğimiz bir oluşum var. Dolayısıyla şu yükseliş kadar bir yükseliş daha gelebilir. Bu noktada da yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz iki bin on iki bin iki aralığından geçmekte. Aslında bugün ve pazartesi günü için soracağımız soru, aşağıda bin dokuz yüz otuz beş kırılıp tekrar şu yatay banda mı geri dönüyoruz? Yoksa yukarıda bin dokuz yüz yetmiş dört kırılıp iki bin on ve iki bin iki direncine doğru e, alımlarla mı karşılaşıyoruz? Bu kırılımlar e, ons altında yönümüzü tayin edecektir. Aşağıda da tekrar hatırlatmak istediğim şu yüzde altmış bir nokta sekiz bin sekiz yüz seksen altı Fibonacci seviyemiz var. E, bu kırılmadığı sürece aslında yönün yukarı olduğunu söyleriz. Burada da e, bölge olarak tayin edersek burayı bin sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz yetmiş yedi. Bu bölgenin destek olarak çalışmaya devam edeceğini düşünüyorum. Bu bölge hatta altında bin sekiz yüz kırk dokuz kırılmadığı sürece buradan gelen satışların da bu bölgeden tekrar e, destek bulup şu yatay süreci e, devam ettirebileceğini düşünüyorum. Henüz bu sürecin bittiğini söylemek için erken, yukarıda bin dokuz yüz yetmiş dört kırılmadığı sürece. Buradan ons gümüşe geçersek, ons gümüşte aslında dün daha güçlü bir yükseliş süreci gördük, takip ettik. Gene şurada yeşil bir alanımız vardı, geçmişten gelen direnç bölgesi. yirmi beş seksen dört nokta atışı, buradan bir dönüş yaşadık.
Gene burada da bir bayrak flama formasyonu gibi bir e, oluşum var. E, bunun kırılımı gene şu yükseklik kadar yukarıya bir hareket getirir. Bu da yirmi altı yetmiş yedi yirmi altı kırk aralığına e, gümüşün hızlı bir yükselişini tetikler. Ancak yukarıda yirmi altı on dört yirmi altı sıfır iki direncimiz var. Bu direnç kırılmadığı sürece gümüşte hala şu yatay bantta hareket ettiğimizi düşünürüm. Tekrar bu bölgeye dönebileceğini düşünürüm. Aşağıda takip edeceğimiz bunun içinde önemli destek bölgesi yirmi beş kırk üç, yirmi beş yirmi dokuz, yirmi beş yirmi dokuz altında kapanışlar tekrar şu yatayı e, fiyatlamaya başladığımızı bize gösterecek. Ons gümüşte e, stop olarak takip edeceğim bölge ise şu yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin yirmi üç yetmiş yedinin geçtiği yirmi üç doksan dokuz yirmi üç yetmiş bir aralığındaki destek bölgesi. yirmi üç yetmiş birin altında kapanışlar gördüğümüz takdirde ons gümüşte satışların aşağıda yirmi iki dolarlara kadar devam etme ihtimali e, gündeme gelir. O yüzden bu destek bölgesinde e, unutmamamız lazım. Evet, şu an güzel bir yükseliş yaşıyoruz. Ancak şu dirençler kırılmadan e, bu riski gündemde tutmamız gerekecek. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek, e, dün bahsettiğimiz şu destek bölgemiz vardı yetmiş altı sıfır iki yetmiş beş seksen beş. Altın ve gümüşe gelen yükselişlerde gümüşün daha güçlü durması sayesinde şu düşüş süreci yaşandı ve bu bölgeden destek bulup bir yükseliş yaşadık. Şimdi burada bugün için önemli olan direnç bölgemiz yetmiş altı yetmiş dört. Bu yetmiş altı yetmiş dört geçilmediği sürece tekrar aşağıdaki yetmiş altı sıfır iki yetmiş beş seksen beş destek bölgesi, e, önemli olacak. Bu bölgenin kırılımı altın ve gümüşte kalıcı bir yükselişin başlamış olabileceğini bize ancak söyler. Aksi takdirde şu bölgede yatayda, e, hareket ediyor ve bu da altın ve gümüşün aslında daha yatay hareketinin bitmediğini bize gösteriyor. Ancak tabii tekrar söylüyorum, şu, e, direnç bölgelerimiz kırılmaya başladığında ancak, e, zaten altın gümüş rasyosunda da şu destek bölgesinin kırıldığını görebiliriz. E, dolayısıyla aslında oldukça yakınız yükselişler için. Ancak henüz daha, e, yatay hareketin bittiğini söylemek için de erken. Şimdi buradan gramlara geçersek, gram altında takip ettiğimiz şu yatay hareket vardı. Yukarıda dokuz yüz yirmi beş dokuz yüz yirmi bir ve bunun da altında destek olarak takip ettiğimiz dokuz yüz on dört dokuz yüz on bir aralığı. Dün itibariyle, e, dokuz yüz yirmi beş kırıldı ve bu aralık destek olarak çalışıp yükselişini devam ettirdi. Şimdi gene takip edeceğimiz bu sefer destek seviyesi dokuz yüz yirmi beş dokuz yüz yirmi bir.
dokuz yüz yirmi bir altına dönülmediği sürece yönün yukarı olduğunu söyleriz. Aksi takdirde tekrar burada yatay banda, e, geri döndüğümüzü göreceğiz. Yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz bir ara direnç olarak belirlemiştik hatırlarsanız dün burayı. dokuz yüz kırk yedi dokuz yüz kırk iki aralığından geçiyor. Bu bölgenin kırılımı da tekrar şu yukarıdaki, e, tepe bölgesine doğru hareketleri tetikleyecektir. Yani gram altın için aslında dolar Türk lirasına bakarsak bu yükselişi destekleyen en ufak bir hareket yok. Dolayısıyla altın ve gümüşün gramlarının, gramlarda yaşanan yükselişin tek temeli, e, onslardaki yükseliş. Sabah, e, yayınladığım dolar analizini, e, kur analizini de bir izlerseniz orada da bir beklediğim yükseliş var. Eğer dolar Türk lirasında da bu yükselişleri görmeye başlarsak gramların, e, yükselişleri çok daha sertleşecektir ve bu dokuz yüz kırk yedi çok rahat kırılacak. Aksi takdirde, e, dolarda yükselişler başlamazsa onslarda da olası geri çekilmelerde tekrar gramlara satış gelebilir. Dolayısıyla gramlar için hem ons bacağını hem, e, dolar Türk lirası bacağını mutlaka yakından takip etmemiz gerekiyor. Bu nedenle de sabah yayınladığım, e, dolar analizini mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi buradan bir gram gümüşe dönelim. Gram gümüşte hatırlarsanız yüzde yirmi üç nokta altı Fibonacci seviyemiz vardı on iki on üçten geçen. Bu bölge direnç olarak çalışıyor demiştik. Dün bunun üstüne attı ve şu anda da bu bölgeyi bakın destek olarak çalıştırıyor. Yukarıda takip edeceğimiz ilk direnç bölgemiz on iki otuz altı ve bunun da üstünde bir önceki tepemiz olan on iki altmış altı on iki elli bir aralığı mevcut. Aşağıda tekrar on iki sıfır yedi altında kapanışlar görmediğimiz takdirde, e, dirençlerine doğru yükselişlerin devam edeceğini bekleyebiliriz. Burada da önemli soru on iki sıfır yedinin altına dönüp tekrar şu yatay banda, e, geri dönüyor muyuz? Bunu takip edeceğiz. Açıkçası bu onslara gelen yükselişin, e, savaş temelli olması çok güvenilir gelmiyor bana. Çünkü, e, söylemlerle yükselen onslar, e, tekrar aynı şekilde söylemlerle geri gelebilir. E, temkinli olmakta fayda vardır bu süreçte. Tabii burada da olası düşüşlerin gene şu yatay bandın içinde korunacağını düşünüyorum. Çok sert satışlar gelmeyecektir. E, ancak tabii bu tür satışların da gelebileceğini unutmayalım. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.